Bursa'da oto kiralama şirketi sahiplerinin park tartışması kavgaya dönüştü. Birbirlerine sopa ve sandalyelerle saldıran iki grup arasındaki kavgada 10 kişi yaralandı.
Yardım et abi, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Devam et, devam et.
Evet, açın. Açın, biber gazı kullanacağım bak şimdi. Herkesi de açacağım ha. Açın. Açın.
Açınız ya, bir dakika.
Hadi.
Hadi çocuğum.
Yok, karakolcu arkadaşlardan kimse var mı ya?
Hastanesi'ne yakın. Yan kısmında kavga olduğu şeklinde ihbar gelmişti.
Hacı İsmail, kiye ya? Hacı İsmail baba peş kavadı. Mevzina Hacı İsmail, bine Hacı İsmail derez bura başı biz.
Cemil, Cemil, hem arkadan saldır, hiçbir şey yokken hem de ben.
Arkada saldır
Toplanın içeri, tamam.
Elimde ne vardı benim?
Ben gidiyorum, sen ne diye saldırıyorsun?
Yaralıların haricinde kimse kalmasın, doktorların haricinde. Geçin şuraya arkadaşlar. Hadi. Hadi beyler.
Ben yukarıda dükkan. Oraya eniştemin yeri. Bu diyor ki biz de arka apartman duvarını yıkacağız, biz de oraya araba koyacağız. Dedi, bizi ilgilendirmez, ister yık ister yıkma. Sonra diyor yok ben arabamı buraya koyacağım.
Yan taraftaki mi?
He he, yok buraya koyacağım diyor. Orası bizim, yan taraf bizim, köşe bizim. Ben de dükkandaydım, baktım beni aradılar, ben geldim buraya. Baktım içeride atışmışlar işte, biz de içerideydik.
Sen hangi işi
Miraç'ta. Neyse, dedim, neyse ben de dükkanıma gideyim. Gidiyordum arkadan.